Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle odamı göstereceğim. Nasılsınız, iyi misiniz? Haydi başlayalım. Bu benim Barbie evim. Bu onun banyosu. Kendimiz yaptık. Bu da onun yatak odası. Bu onun salonu. Bu da mutfağı. Bu da bütün oyuncaklarımın olduğu bahçesi. Şimdi size yatağımı göstermek istiyorum. Oradaki benim civcivim. Bu da benim uyku arkadaşım. O da benim öbür uyku arkadaşım. Bu da benim tavşanım. Bu da benim yatağımı süsleyen civcivim. Şimdi de size masamı göstermek istiyorum. Bu da eşyalarımı ders çalıştığım masam böyle. Güzel mi? Bir de size kıyafetlerimi göstermek istiyorum. Böyle elbiselerim. Bakın böyle her çeşitten elbisem var. Şimdi de kıyafetlerime bakalım. Bunlar pijamalarım, bunlar altlarım, bunlar üstlerim. Orada da yazın olan kıyafetlerim ve altlarım var. Şimdi de size taç kutumu göstermek istiyorum. Hem de hiç kendimiz yaptık böyle. Bakın burada çekmecelerde taçlarım var. Ah. Bakın böyle göstereyim. Bu çekmecede bu taçlar, bu çekmecede de bu taçlarım var. Kendimiz babamla yaptık. Bir de size şu lol evimi göstermek istiyorum. Tam düzenli değil. Şöyle. Burada da benim kitaplarımın olduğu, oyuncaklarımın olduğu raf var. Şimdi de size atımı göstermek istiyorum. Bakın böyle çıkartayım. Böyle tatlış bir atım var. Bir de size ayıcığımı göstereyim. Şurada duruyor. Bakın böyle tontiş. Burada da benim bebeklikteki oyuncak fotoğraflarım var. Böyle. Şimdi de size ne göstersem? Şöyle duvarımın süsünü gördünüz mü? Böyle. Diyeyim. Şimdi de görüşürüz. Bütün videolarımı izlemeyi unutmayın. Bay bay.